Merhaba, hoş geldiniz. Sen de hoş geldin Mert. Nasılsın?
İyiyim Gözdeciğim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, sağ ol. Bugün çok heyecanlıyım çünkü çok sevdiğim bir saati tanıtacağım size benim. Rolex Perpetual Oyster 31 milimetre Tiffany Blue. Böyle gösteriyorum ama daha sonrasında ayrıntılarını gösteriyor olacağım size. Ama bilinen adıyla, teknik adıyla Turquoise Blue olaraktan geçiyor.
Ama bu videomuzun bir de bir önemi var.
Nedir önemi?
İlk kez bir kadın saatini inceliyoruz.
Evet, ilk kez
Gerçek manada inceliyoruz. Hani genelde ünlülerin taktığı falan filan yapıyoruz ya.
aslında çok... Ha, tabii.
Bu sefer hani gerçekten bir,
Tek tek başına olaraktan demek istiyorsun, değil mi?
ya şu anda hani ortaya koyduğumuz saatler oluyor ya.
Takıyorum.
<laughs> Yani ilk kez böyle fiziksel olarak bir kadın saatini elimizde böyle, ya ben incelemiyorum da sen inceliyorsun.
<chuckles> Takıyorum. Evet. Hı hı. Evet.
Ben de tabii katılacağım incelemene.
Evet. Teşekkür ederim incelememde bulunduğun için.
Rica ederim. Rica ederim.
Senden bu şey içerisinde.
Ben sana destek vereceğim çünkü
Evet, bir şeyle o cep telefonundan çektiğin açılarda bana şey yaparsan.
bu bir kadın saati. Tabii tabii çekeceğim onların hepsini.
Hı hı.
Bu bir kadın saati olduğu için tabii ben bu sefer sana yorum katacağım. Bildiğim şeyleri de söylerim.
Hı hı.
Fakat tabii kadın saatleri bambaşka bir konu.
Evet.
Onu kadınların değerlendirmek istiyoruz. Senin koleksiyonun yok mu Gözde Hanım?
Benim koleksiyonum yok.
<laughs> Kadınların zaten genelde öyle bir ilgisi de yok.
Yo, yani, hani, evet, erkekler kadar ilgisi yok. Yani, ben, koleksiyon olaraktan bakmıyorum. Beğendiğim bir şey olursa şeyine bakmadan, markasına ve fiyatına, yani, o kadar senin gibi değilim, mekaniğine o kadar da bakmıyorum diyeyim yani.
Hmm.
Senin yanında zaten koleksiyonum var deme gibi bir şey söylemek istemiyorum.
Ben de kendime koleksiyon olarak koleksiyoner demiyorum. Saat meraklısı, saat hobisi olan birisi diyorum. Çünkü koleksiyonculuk başka bir boyut. İnsanlar alıyor, atıyor kasalara bilmem nelere, satıyorlar, şey yapıyorlar falan. Hani ben de saat severim diyeyim kendime.
Evet, saat.
İyi bir saat severim diyeyim.
Hı hı. İyi bir saat seversin. Evet, bu kendin için güzel bir tanımlama. Ben de sevdim bu tanımlamayı. Evet, saat.
Saatin çok güzel. Şimdi anlatsana saatini bana.
Evet,
Bana değil, izleyicilerimize.
yani şöyle, ben bu saatimi çok seviyorum. Bir kere rengini çok seviyorum. Tiffany Blue rengini çok seviyorum.
Çok özel bir renk.
Ve bu saati ilk gördüğümde acaba kullanışlı olur mu? Ben çünkü bir saati her zaman günlük kullanımımda da takmak istiyorum.
Tereddütlerim vardı diye hatırlıyorum alırken.
Acaba böyle evet, yani acaba mavi rengi her şeyde kullanabilir miyim? Full çelik olması, diğer kullandığım işte gold kullanırsam bunlarla şeyi nasıl olur falan diye bazı tereddütlerim vardı. Ama kullandıkça bu tereddütlerimin son derece boş olduğunu gördüm. Bir kere rengi itibariyle benim günlük kullanımıma, çünkü ben günlük hayatta daha çok kot, tişört olaraktan şey yaptığım için, giyindiğim için bu benim kullanımıma cuk diye oturdu. Ayrıca rengi gerçekten o kadar güzel, ışık geldiği zaman çok özel bir şeyi var.
Tiffany Blue.
Tiffany Blue, evet, rengi o kadar güzel böyle parlıyor ki şıkır şıkır oluyor.
Bu arada
Evet.
lafını balla kestim. Aslında bu Rolex'in OP modelleri çok eski senelerde vardı. Fakat Rolex 2021 senesinde yepyeni böyle 5 renklen bir anda piyasaya çıktı. Çünkü eskiden de bu tarz renkleri kullanıyordu Day Date modellerinde falan renkli kadranlar ve bunlar çok özel saatlerdi.
Evet.
5 renk seçeneğiyle çıktı. O renklerde yanılmıyorsam bir kırmızı, hatta coral red diye geçiyordu.
Sarı vardı galiba.
Sarı vardı, bir yeşili vardı, bir pembe candy pink diye şeker pembesi.
Evet. Bir de pembe var. Çok çok uçuk bir pembeydi galiba.
Aynen. Bir de bu şey blue, ne blue'ydu bu?
Evet. Tiffany Blue.
Tiffany Blue değil esas adı da.
Turkuaz, turkuaz blue olarak da evet.
Turquoise Blue diye 5 renk seçeneğiyle çıktı. Ama bu rengi patladı diyelim. Hani erkek modellerinde de 30 yani 41 milim olan modeli özellikle asla bulunamıyor. 36'sı bile bulunamıyor. 31 milimetre gene kısmen bulunabiliyor ama bu Tiffany renginin patlaması da açıkçası
Evet, çok popüler oldu bir an, çok popüler oldu.
çok popüler oldu.
Çünkü bence şey
Bu arada düzeltiyorum, 2021 değil, Rolex 2020'de.
2020'de ben de araştırmamı yaparken onu hatırlıyorum da sen söylediğin zaman emin olamadım acaba 2020 miydi 21 miydi diye.
Orada yanlış söyledim. Evet.
Yani birazcık şeyinden bahsetmek istiyorum, dış görünüşünden bahsetmek istiyorum. Bir kere çok sade ama şık. Yani ben buradayım diyor ama ben buradayım derken böyle çok gözüne gözüne sokmuyor. Dediğim gibi rengi çok güzel, kadran rengi çok güzel. Kenarında yani çok sade ve şık bir saat. Bileziği Oyster. Ben çok severek kullanıyorum. İyi hissettiriyor. Taktığım zaman, baktığım zaman renkli oluşu iyi hissettiriyor. Hoşuma gidiyor.
Zaten klasik Rolex kalitesini hani her ne kadar 31 milimetre bir kadın saati de olsa gene Rolex'in Oyster Steel dediğimiz Oyster çeliği, o meşhur 904L çeliğini kullanmış bunda. Ondan sonra sağlam bir saat, bileziği sağlam, sağlam, <laughs> sağlam.
Sağlam bir saat. Sağlam bir saat.
Mekanizması pilli değil, otomatik bir mekanizması var.
Evet. Sanırım 22 şey, he?
55 saat. 55 saat rezervi var.
55 saat rezervi var.
Hı hı.
Yani 22-32 kalibresi var.
Vay bilmiyorum. <laughs> Ben bilmiyorum, bakmadım.
Yani bu saat mekaniğinden anlamayan ben de 22-32 kalibresi var.
Ha, bakayım. 22-32. Aynen öyleymiş.
Bu ne demek oluyor? Yani saati cuma günü çıkartıp başucunuza koyuyorsunuz. Pazartesi günü tekrar taktığınızda
55 saat. Doğru, aynen.
saat çalışıyor.
Aslında tam bir kadın kullanımı.
Aynen devam ediyorsunuz. Aynen, aynen öyle.
Bu arada bunun 41 milimetresi de
Discontinue mu olmuş? Yok, diskont yani şey artık
hem ha mekanizması, onun da rezervi 70.
onda yer rezerv.
70 saat.
Hı hı.
Çünkü neden? <laughs> Mantık olarak daha büyük saat, daha büyük bir güç rezervi var içinde.
Hı hı.
O yüzden.
Bir de sanırım 100 metre kadar derine çok su geçirmez.
Su geçirmezlik aynen.
<laughs> Tabii ki 100 metre kadar derine şey yapmayacağım ama kuvvetli, sağlam bir saat, şık bir saat. Renk itibariyle de bence çok güzel bir saat.
Peki sana bir şey soracağım. Bu full çelik bir saat. Mesela hani bir kadının full çelik bir saat kullanması nasıl? Hani genelde kadınlar böyle daha mücevherimsi işte çelik altın, full altın seviyor ya.
Şimdi artık gold ve yani böyle two tone olaraktan çok çelik evet, altına göre çok daha uygun.
Çelik olduğu için fiyatı da daha uygun şeye göre. Altına göre çok çok daha uygun.
Ben açıkçası ilk baştaki tereddütlerimden birisi de oydu. Hani ben acaba işte yani şu anda olduğu gibi hani altın bir bilekliğim var ondan sonra ama onunla birlikte yine bunu da takabiliyorum.
Hı hı.
Çünkü artık eskisi gibi illa ben çelik taktım burada beyaz beyaz bir çelik bir şey, çelik görünümlü bir şey olması lazım. Ona göre şey yapayım. Öyle bir şey yok. Her türlü kendinizi neyle iyi hissediyorsanız onları kombinleyebiliyorsunuz. Zaten sevdiğiniz bir şey olduğu zaman her türlü takıp çıkıyorsunuz. Aa, ona uydu mu buydu mu bir şey düşünmüyorsunuz. Dolayısıyla ben çelik saat kullanımını tereddütümü geride bıraktım ve çok rahat kullanıyorum.
2023'te de bunun baloncuklusunu Celebration Dial diye bir şey yaptılar biliyorsun.
Evet, evet, onu da o da böyle a, evet.
O da yine aynı kadran rengi Tiffany. Celebration Dial yaptılar baloncuklu.
Evet.
Bazı insanlar çok sevdi. Bazıları bu ne ya çocuk saati mi?
Neşeli bir tasarım ama bence sadece hani şey ya çok bir kere benlik değil. Ben bunu daha fazla.
Bence Rolex bir şey biraz kolayına kaçtı. Çok satıyor. Zaten satıyor. Her şey satıyor. Biraz da baloncuk ekleyelim.
Aynen.
Yani tabii daha önce kullanılan bir şey o Celebration fakat bana biraz şey geldi.
Çocuksu.
Çocuksu. Ha, ama bayi verirse <laughs> hemen alayım.
Hı hı. Ya şöyle, ben mesela hani sonuçta kadran rengi benimkisininle aynı olduğu için ikisini kıyas etmiştim o zamanda.
Hı hı.
Onu mesela ben bunu tercih ederim.
Düz olanı.
Bu düz olan daha çok kombinlemesi benim için kolay ve gerçekten o baloncuklu şeyi bana çocuksu geldi.
Tabii ki tabii ki.
Ben bunu daha şeyime uygun buldum, tarzıma uygun buldum.
Ama bu renk gerçekten saat dünyasını kasıp kavurdu. Hani Patek de bir tane Tiffany çıkarttı. Tiffany Blue 170 limitli.
Evet.
57-11 mekanizması. Onu da videonun buralarına yerleştiririm.
Ben de daha sonradan bunu kontrol ediyor olacağım.
50-52 bin dolar mı euro civarında bir retail price'ı var. Yani satış fiyatı var ve 6,5 milyon dolara açık arttırmada satıldı bu saat.
Hı hı.
Şu anda da bilmiyorum, herhalde yine milyon dolarlardadır ikinci elde.
Bu Tiffany Blue olayı, evet.
Hani bu Tiffany Blue olayı daha sonradan bir sürü marka çıkarttı. Bu arada Swatch da onu yaptı, Tissot da yaptı. Patladı yani hani saat Tiffany rengi. Tiffany'nin de işine <laughs> yaramıştır diye düşünüyorum yani, bilmiyorum.
Tabii.
Şimdi ben dilersen şeyi çekeyim yavaş yavaş.
Saati.
İzleyicilere göstermek adına. Yok senin, ha, tamam öyle göstereyim.
Aa, lütfen sen yapıyorsun, ben de yapmak istiyorum. Buyurun.
Tamam. Evet, saatimiz şu şekilde. Alayım mı?
Evet.
Ama benim almam da bir şey ifade etmiyor. <laughs> Bu arada elimde çok küçük küçük durdu galiba.
Elinde küçücük mü kalıyor?
Evet, bu 31 milimetre bir saat. Gözde'nin bileklerine en uygun saatlerden biri. Hani sonuçta
Ya ben 36'sını takmıştım.
şu lagları, boynuzları falan filan da çok şey yapıyor. Ama 36 da bazı saatlerde çok güzel oluyor bu arada. Anlatabileceğim çok bir şey yok şey manasında. Ya benim anlatmam da saçma bir erkek olarak ama ben hani genel olarak Rolex, hani her şeyiyle bir Rolex, sapasağlam bir saat. Gözde bunu bileğine takarsa eminim ki daha net bir şekilde bir bayanın ya bir kadının bileğinde nasıl durduğunu çok daha iyi anlayacaksınız. Gördüğünüz gibi şöyle, evet, ışığı da buradan yakalıyor. Bilekte çok zarif, çok güzel duruyor. Yani sen zaten severek kullanıyorsun değil mi?
Ben severek kullanıyorum.
Hı hı.
Yani gerçekten baktığım zaman da yüzüme tebessüm getiren bir saat.
Hı hı. Bu arada şeyinle de çok yakışmış.
Ha, evet, bu şeyle de rengi tuttu.
<laughs> Bilekliğinle de. Bu arada ben de senin saatine birazcık matching bir saat oldu. Benimki de onun <laughs> kardeş brandi, kardeş markası Tudor Pelagos.
Kardeş brand.
Şu anda da benim kolumda.
Evet. Senin şeyin tonlarını, mavinin tonlarını yaşıyoruz.
Evet.
Evet.
Şöyle biraz daha göstereyim. Ben bunun ufak tefek yakın çekimlerini de koymaya çalışırım ama yakın çekimlerde de zaten yine aynı bu güzellikte duracaktır. Şöyle yukarıdan bir de göstereyim.
Hı hı.
Şöyle biraz daha uzaktan, yakından. Rengi gerçekten çok güzel.
Ben de çok severek kullanıyorum. Bu saati de sizlere tanıtıyor olmaktan çok zevk aldım.
Peki bu arada yeni renkler çıktı, böyle fıstık yeşili falan filan da, onlara da denk gelebildin mi?
İnşallah sizler de beğenmişsinizdir.
Birkaç tane daha yeni renk çıkarttı Rolex. Bu yine OP serisinde.
Fıstık yeşili sanki gördün.
Fıstık yeşilini gördüm ben. Ben de gördüm.
Sanki beraber gördük.
Çok beğendim bu arada ben o fıstık yeşilini.
Evet, ben de beğendim.
Hatta erkek olarak bile ben gerçekten
Evet. Açık bir fıstık yeşili. Evet.
aynen biraz pastelimsi. Çok güzeldi.
Evet, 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 beğendim.
Peki
Hatta ben ona yağ yeşili de demek istiyorum.
bilmiyorum ne yeşili.
Yağ, evet, yağ yeşili.
Olabilir. Peki bu Tiffany Blue, Turquoise Blue olmasaydı hani o zaman da bu şeyler yoktu. Yeşil meşil. O zaman 5 renk vardı dedim ya.
Evet. Evet.
Hani o kalan 4 renkten hangisini seçerdin?
Sarı.
Sarı.
Evet.
O da çok güzel gerçekten.
Evet. Sarıyı da beğenmiştim.
O da iddialı ve güzel.
Yani çünkü sarıyı da uyumlu.
Sarı biraz ama daha böyle patlıyor.
Evet, ama sarıyı da uyumlu bulmuştum. Kırmızı bana çok sert gelmişti.
Pembe de çok çocuksu.
Pembe de çok çocuksu gelmişti. Pembenin pembesi böyle çok şey pembe değildi.
Hı hı.
Biraz arada kalmıştı. Sarı, yeşil hayır.
Yeşil.
Çünkü yeşil Rolex'in yeşili, Rolex'in yeşili var.
Ama Rolex yeşili değil, değil mi?
Sanki o yani o bana çok enteresan gelmedi. Sarı Rolex'in de bir yeşili var ya.
Nasıl Rolex'in yeşili var? Rolex'in zaten marka rengi yeşil.
Marka rengi yeşil.
Hmm,
Dolayısıyla ona çok öyle bir farklı bir renkmiş gibi bakmadım.
anladım.
Dolayısıyla sadece sarı, mavi ve kırmızı arasında kaldığımda mavi olmasaydı eğer sarı olurdu seçimim diye söyleyebilirim.
Tamam diyorum ben de. Teşekkür ederiz bu anlatımın için.
Ben teşekkür ederim.
Daha sonra nice yeni saatlere inşallah, kadın saatlerini burada çünkü görmek isteyen çok izleyiciler var.
İnşallah, inşallah.
Hep erkek saati maalesef şey yapabiliyoruz.
Ay, ben de açıkçası tanıtmaktan büyük keyif duyarım yani. Kadın saatleri de çok çeşitli ve çok güzel saatler var.
Zaten tabii burada kadın saatlerinde tanıtacağız zaten.
Mücevherli vesaireli falan. Hı hı.
Tanıtacağız derken tanıtım yapmıyoruz. Yani elimize geçtikçe, şey oldukça göstermeye gayret edeceğiz.
Göstermek ve üzerine sohbet etmek yani.
Sohbet edeceğiz.
Hı hı.
Sonuçta saatleri sevdiğimiz için, saatlerle ilgili sohbet etmeyi sevdiğimiz için ve bunu sizlere daha çok göstereceğiz.
Hı hı.
Belki ileride bir hem erkek hem bayan aynı olan saat elimize geçer ve onu gösteririz. Çünkü onlar da çok güzel oluyor. His and her diye dedikleri.
His and Her saatler.
Mesela bunun 41 milimetresi de vardı.
Keşke bende de olsaydı. Hani ikisini gösterebilirdik yan yana.
Evet. Güzel bir ikili oldu.
Güzel bir kombin olurdu.
Güzel bir kombin olurdu.
Evet.
Sen de bence sen de o saati çok kullanabilirdin.
Ben takardım, çok takardım o saati. Kullanırdım.
Evet.
Ama şimdi çok alternatifler çıktı gerçekten. Açıkçası
Renk olaraktan çok alternatifler var.
çok turkuaz çıktı. O zaman bu kadar turkuaz olmadığı için, şimdi başka markalarda çıkarttığı için ve bundan daha güzel tonlar da var artık.
Ha. Çok var. Çok var gerçekten.
O yüzden aklım artık o kadar gitmiyor açıkçası benim de.
Evet, evet. Hmm. Evet, ya evet haklısın sen de. Ben saatimden memnunum. <laughs> Sizlere tanıtmış olmaktan da memnunum. O zaman ne yapıyorsunuz? Videoyu beğendiyseniz like demeyi unutmuyorsunuz ve like demeyi.
Like demeyi.
Yani like demeyi.
Videoyu beğenmeyi ve ne diyordun?
Bir videoyu bize abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmuyorsunuz.
Abone olmayı.
Ay çok heyecanlıyım, kusura bakmayın bu sefer. <laughs> Görüşmek üzere.
Bay bay.